Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Size kendimi tanıtmak istiyorum. Ee, Bolvadin Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu e, Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Pınar Kayıkçı ben. Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Bolvadin e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu size ayrıntılarıyla anlatmak istiyorum. Kampüsümüzü, Bolvadin ilçesini, hangi bölümlerimiz var, biz orada neler yapıyoruz, e, bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, okulumuz e, iki bin on sekiz yılında kurulmuştur. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında e, iki bin on sekiz yılında kurulmuştur. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında e, ilk öğrencilerimizi almış bulunmaktayız. Birinci sınıflarımızı şu an e, okuttuk, tamamladık. Okulumuz bünyesinde e, Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümünün altında Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik Programı, Yönetim ve Organizasyon bölümünün altında da e, Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı e, yer almaktadır. Size e, Bolvadin ilçesini ve Kırkgöz Kampüsü'nü e, biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü öğrencilerin e, bir okulu yazarken e, hangi ilçede, o ilçenin imkanları neler ya da kampüsün imkanları neler, daha çok bunları merak ediyorlar. E, bu fotoğrafı da e, koymak istedim. Bu bizim üniversiteye gittiğimizdeki açılıştaki ilk fotoğrafımız öğrencilerle. E, bu da yine Kırkgöz Kampüsü'nün içerisinde bulunan Bolvadin hatırası olarak çektirdiğimiz, okulun ilk açıldığı gün çektirdiğimiz bir fotoğraf. Ee, dediğim gibi Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümünün altında biz iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı olarak Tıbbi Dokümantasyon Sekreterlik Programı ile e, okulumuzun faaliyetine başladık. Tıbbi Dokümantasyon Sekreterlik Programı'nda beş öğretim görevlisi, Sağlık Kurumları İşletmeciliği Programı'nda da üç öğretim görevlimiz bulunmaktadır. Hepsi alanında uzman e, hocalarımız. Bu konuda e, gerçekten iyi bir e, kadroya sahibiz. Kontenjana baktığımız zaman tıbbi dokümantasyon sekreterlik ve sağlık kurumları işletmeciliği ayrı ayrı kırk kontenjan olduğunu düşündüğümüzde e, biz yüzde yüze yakın bir doluluk sağladık. E, sağlık kurumları işletmeciliğinde de iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı için yine bu doluluk oranını bekliyoruz. Bunu da danışman hocaya vurduğumuzda, yani öğrencilere düşen danışman hocaya vurduğumuzda yedi sekiz öğrenciye bir danışman hoca e, düşüyor. Bizim zaten bu okuldaki mottomuz e, her öğrenciyle birebir ilgilenmek ve birebir iletişim halinde olabilmek. Öğrencilerimizden aldığımız dönütlerle başardığımızı umuyoruz. Okulumuzun misyonu, üniversitemizin ilkelerini temel alarak e, bilimsel bilgi ve evrensel değerler ışığında insan sağlığı ve etik değerlere önem veren, e, sağlık sektöründe ulusal ve uluslararası standartlarda hizmet verebilecek lider nitelikli sağlık personelleri yetiştirmektir. E, vizyonumuz ise e, yeterli bilgi ve beceriye sahip, e, meslek hayatlarını gururla taşıyan sağlık personellerinin yetiştirildiği alanda lider ve öncü bir eğitim kurumu olmakta vizyonumuzdur. E, size dediğim gibi bölümün ayrıntılarından önce Bolvadin nasıl bir yer ve Kırkgöz, meşhur Kırkgöz Köprüsü'nden ismini alan Kırkgöz Kampüsü nasıl bir kampüs, bundan bahsetmek istiyorum.
E, Bolvadin gerçekten yerli turisti e, çok fazla çeken bir ilçe. E, burada e, meşhur Akçam Parkı'nı görüyorsunuz. E, doğa güzellikleri, yani hem yeşillik hem e, göletleriyle güzel bir yer. Horan Parkı zaten çok meşhur. Bizim öğrencilerimizin de çok fazla vakit geçirdiği bir yer. Çünkü uygulama derslerimizin yapıldığı hastanenin hemen karşısında bulunuyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz burada da sıklıkla vakit geçiriyorlar. Zaten meşhur Bolvadin Eber Gölü ile biliniyor. Eber Gölü ve merkez fotoğrafları da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi Kırkgöz Kampüsü'nden biraz bahsedelim. Kırkgöz Kampüsü gerçekten fiziki olanakları bakımından oldukça çeşitlilik içeren bir kampüs. Burada kampüsü gördüğünüzde zaten normal bir okulun, üniversitenin giriş kapısı kadar büyük bir kampüs kapısı var. Bu da kuş bakışı görüntüsü. Kampüste sadece bir bina değil, biz kampüsün içerisinde bir yüksekokul, iki meslek yüksekokulu birlikte faaliyet göstermekteyiz. Yerleşkenin genel fotoğraflarına baktığımızda kamelyalar, yeşillikler, voleybol sahaları e, mevcut. E, burada öğrencilerimizin çekilmiş fotoğrafları var. Kütüphanesi en önemli, yani Kırkgöz Kampüsü'nün en önemli özelliği e, her bölümün kendine ait binasının olması. Örneğin kütüphane farklı bir binada, resimde göründüğü gibi spor salonumuz mevcut. Bu farklı bir binada. Yine resimde görüyorsunuz. Yakın zamanda biz de öğrencimiz arttıkça voleybol turnuvaları yapmayı planlıyoruz ve voleybol takımı kurmayı planlıyoruz. Yemekhanemiz yine ayrı bir binada, görüldüğü gibi büyük bir yemekhanemiz var. Kantinimiz yine mevcut, öğrencilerimiz çoğunlukla kantinde de zamanlarını geçiriyorlar. Kırkgöz Kampüsü'nün şöyle bir özelliği var. Kırkgöz Kampüsü çok merkezi bir yerde bulunuyor. E, kampüsün önünden toplu taşıma araçlarıyla e, Afyon'a, yani Afyon'da bir ihtiyacı varsa öğrencinin otuz beş e, dakika mesafede ulaşabiliyor. Kampüsün hemen karşısında e, kısaca biraz yurt olanaklarına da değineyim. Kampüsün içerisinde üniversitenin kendi yurdu bulunmamakla birlikte kampüsün hemen karşısında çok fazla özel yurtlar, apart daireler bulunmakta. Aynı zamanda kampüsten hemen çıktığınızda yine toplu taşımayla beş dakika mesafede K Y K yurdu bulunmakta. K Y K yurdunda doluluk oranı nasıl diye merak ederseniz, biz öğrencilerimizi yerleştirirken de K Y K yurt yöneticileriyle iletişim halinde olduğumuzdan en son öğrenci yerleştirildiğinde bile yurtta hala kapasite vardı. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Bu imkanından da bahsedebiliyorum. Dediğim gibi kampüs K Y K yurduna yakın, K Y K yurdu hastaneye yakın, hastane e, kampüse yakın. Yani e, Bolvadin öğrenciler için e, rahat olabilecek, okuması rahat olabilecek bölgelerden bir tanesi.
E, Tıbbi Dokümantasyon Sekreterlik Programı'ndan e, biraz bahsedelim. Yavaş yavaş programın içine girelim. E, YÖK'ün bize verdiği kontenjan kırk, e, yüzde yüze yakın bir doluluk sağladık. otuz kayıtlı öğrencimiz mevcut. T Y T puan türüyle almakta. Tavan puanı iki yüz doksan dokuz ve taban puanı iki yüz elli üç olarak görüyorsunuz. Tıbbi Dokümantasyon Sekreterlik Programı e, ataması gerçekten çok fazla olan e, bir bölüm. Tıbbi sekreter unvanını alıyor öğrencilerimiz. Bu konuda da öğrencilerimize yine e, danışmanlık hizmeti veriyoruz. K P S S konusunda e, neler yapmalılar, nelere çalışmalılar, nasıl bir program geliştirmeliler. Her konuda yine biz onlara danışmanlık hizmetlerini yani vermekle mesulüz zaten. Atama taban puanı da seksen dört nokta beşti en son atama taban puanı. Zaten meslek yüksekokulları yani şöyle K P S S ön lisans sınavına girecek olan adaylar iki yılda bir bu sınava giriyorlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, dediğim gibi tıbbi dokümantasyon sekreterlik programından mezun olan bir öğrenci iki yılı bitirdiğinde tıbbi sekreter unvanını alıyor. Bizim okulumuzda e, bir yıl boyun, bir yılın sonunda staj zorunluluğu mevcut. E, Staj zorunluluğu var. E, Bu da bir ay boyunca sürüyor. E, Şunu söyleyebilirim. Stajı e, biz öğrencilerimize illa Afyon ya da Bolvadin e, ilçesinde yapmalısın diye diretmiyoruz. Çünkü hepiniz farklı memleketlerden geliyorsunuz. Kendi şehrinizde yapmak isteyebilirsiniz. Herkes kendi şehrinde ya da istediği şehirde anla-, hastanelerle görüşerek, anlaşma sağlayarak bize hastaneden bize gelen evraklar, bizden hastaneye giden evraklar, gerektiğinde biz hastaneyle iletişim haline de geçebiliyoruz. Bu şekilde staj yerlerini belirliyorlar. Dediğim gibi staj bir, bir ay sürüyor ve birinci sınıfın sonunda yapılıyor. Yani ikinci sınıfın sonunda değil, birinci sınıfın sonunda yapılıyor. Staj için şöyle bir artımız var, okulumuzun artısı var. İkinci dönemde iş sağlığı ve güvenliği dersi verdiğimiz ders neticesinde normalde hastanelerin iş sağlığı ve güvenliği sertifikası istemesine karşın biz o dersi zorunlu ve saati fazla olduğu için hastaneye transkriptiyle öğrenciler gittiğinde iş sağlığı ve güvenliği sertifikasından muaf olmuş oluyorlar. Ha oldu da hastane bunu kabul etmeyen bir hastane oldu. E, hiç sorun olmuyor. Halk Sağlığı Merkezi'nden iş sağlığı güvenliği uzmanlarıyla birlikte öğrencimize, öğrencilerimize yeterli kontenjan sağlandığında yine kurslar açılmış oluyor. Tıbbi Dokümantasyon Sekreterlik Programı'ndan dikey geçişi, dikey geçiş sınavı dediğimiz sınav bildiğiniz üzere e, Türkçe ve matematik derslerinden oluşan ALES'in biraz daha alt tabanı olan bir sınav. D G S sınavına giriyorsunuz. İkinci sınıfın sonunda işletme, işletme yönetimi, sağlık yönetimi gibi lisans programlarına geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şu konuda bir artımız daha var. Üniversitemiz yani AFSÜ bünyesinde bulunan sağlık yönetimi lisans programına baktığımızda biz zaten ders içeriklerimizi geçebilecek öğrencilerin D G S sınavıyla geçebileceği dört yıllıkların alt taban birinci ve ikinci sınıflarını baz alarak oluşturduk. Dolayısıyla bu programlara geçiş yaptığınızda ders kaybınız çok fazla olacağını düşünmüyorum ve üçüncü sınıftan başlayacağınızı umuyorum.
E, verdiğimiz on parmak yazım teknikleri dersi sonucunda da bu dersimizde e, bilgisayar, yine kampüsümüzün içerisinde bilgisayar laboratuvarımız da mevcut. Uygulama derslerimizin bazıları orada verilmekte. Bu ders sayesinde de öğrencilerimiz klavyeye bakmadan e, hızlı doğru yazabilmeye e, yetisine sahip oluyorlar. E, hastane uygulamalarına geçmeden önce ikinci sınıfın birinci döneminde zorunlu olarak verdiğimiz girişimcilik dersinden bahsetmek istiyorum. E, bu ders de gerçekten önemli bir ders. Çünkü bu dersi öğrencilerimiz aldığında, bizim şimdi öğrencilerimiz ikinci sınıfa yeni geçecek. Yani birinci sınıftan ikinci sınıfa yeni geçecek öğrencilerimiz. Bu dersi aldıklarında da girişimcilik e, katılım sertifikasına e, sahip olacaklar. Bu da onlar için e, büyük bir artı. Hastane uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Ee, öğrencilerin en fazla merak ettiği e, hastane kampüse yakın mı? Baştan da belirttim, e, çok fazla yakın. K Y K yurduna çok fazla yakın. Hastane uygulamaları nasıl işleniyor? Ona bir bakalım. Şimdi şöyle, normalde biz e, tabii ki e, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlıyız. Bizim kendi hastanemiz mevcut. Fakat belirli yazışmalar sonucunda öğrencilerimizin e, daha yakın olması adına e, Bolvadin Devlet Hastanesi ile yazışmalarımızı yaptık ve e, öğrencilerimizi oradaki polikliniklere yönlendiriyoruz. Hastane uygulamalarında e, burada öğrencilerimizi görüyorsunuz. E, bunu nasıl yapıyoruz? Hastane yönetimiyle, yani hangi departmanda ne kadar ihtiyaç varsa e, ona göre yönlendiriyoruz. Dolayısıyla orada fazla öğrenci olmasını engellemiş oluyoruz. Bu bölümler hasta kabul olabilir, e, diyabet olabiliyor, kardiyoloji olabiliyor. E, onun dışında rapor bölümü, satın alma bölümü, kalite bölümü. Mesela buradaki öğrencimiz başhekimlikte. E, başhekimlikte bir öğrenciye ihtiyaç olduğu için bir öğrenci e, verilmiş. Hasta kabulde mesela üç öğrenciye ihtiyaç olduğu için üç öğrenci var. Ee, onun dışında kan alma, acil gibi bölümlerde de e, öğrencilerimiz e, uygulama derslerini yürütüyorlar. E, bizim uygulama derslerimiz hem birinci sınıfta, birinci ve ikinci dönemlerde mevcut, hem de ikinci sınıfta mesleki uygulama dersi dediğimiz birinci ve ikinci dönemde yine uygulama derslerimiz var. Ee, öğrencilerimiz haftanın bir gününün tamamını hastanelerde bu uygulama derslerini, e, dersleriyle geçiriyorlar. Biz de tabii ki öğrencilerimize eşlik ediyoruz. Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümünden de bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında kırk kontenjanla yeni öğrencilerimizi alacağız. Gerçekten bu konuda da heyecanlıyız. Sağlık Kurumları İşletmeciliğinde de yine e, uygulama derslerimiz olacak. Bu uygulama derslerimiz ilçe sağlık müdürlüğü, il sağlık müdürlüğü ya da hastaneler olabilir. Yazışmalarımız devam ediyor. Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümünde de kamu ve özel sektörde birçok alanda öğrencilerimiz faaliyet gösterebilirler. Sosyal Güvenlik Kurumu gibi kuruluşların sağlık sigortası ile ilgili bölümlerinde, özel sigorta şirketlerinde, ilaç ve tıbbi cihaz üreten endüstri kuruluşlarında ve buna benzer birçok yerde çalışabilirler. Zaten sağlık kurumları işletmeciliği teknikerleri unvanını alıyorlar.
Yine sağlık kurumları işletmeciliğinde de birinci yılın sonunda bir ay boyunca staj zorunluluğumuz bulunmakta. Bunu da söyleyeyim, bir ay süreli yapılıyor bu stajlar. Yine bu bölümde de öğrenci istediği yerde, yani istediği şehirde stajını yapma imkanına sahip olacaktır. Yurt olanaklarından zaten bahsetmiştik. Burada da e, okulumuzun ilk açıldığı zamanlarda fidan dikme etkinliğimizden birkaç fotoğraf paylaşmak istedim. Bu birinci sınıf öğrencilerimizle bizim arka bahçeye ektiğimiz ilk fidanlarımız. Şu an inşallah sizler de geldiğinizde daha da fazla fidan ekeceğiz. E, hocalarımızla birlikte etkinliğimizden. Türk Kızılay'la, Türk Kızılay'ı e, kan bağışı aracı da e, okulumuza, kampüsümüze gelmişti. Burada da öğrencilerimiz e, bu e, kampanyada aktif olarak e, rol oynamışlardı. Buradan resimlerimizi göstermek istiyorum. E, binamız. E, bize nasıl ulaşabilirsiniz? Biz Bolvadin Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu olarak Kırkgöz Kampüsü E Blok'ta bulunuyoruz. E, yine iletişim adresimiz olarak da e, Bolvadin Sağlık Hizmetleri M Y O et aku nokta edu nokta t r'den ulaşabilirsiniz. Aynı anda yine mesai saatleri içerisinde sıfır iki yüz yetmiş iki altı yüz on bir yirmi bir seksen sekiz'den de e, her türlü e, sorularınızı sorabilirsiniz. Bu arada şöyle bir soru vardı e, online fuarda, onu da yanıtlamak istiyorum buradan tekrar, merak et, edenler olabilir. Aynı anda iki tane ön lisans programını okumakla ilgili çok fazla soru gelmişti bize. Arkadaşlar aynı anda iki tane ön lisans programı okuyamıyorsunuz. Bir lisans programına kayıtlıyken diğer bir ön lisans programına başvuru, başvurabiliyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biz çok heyecanlıyız. İkinci sınıfa geçecek öğrencilerimiz ve hem dokümantasyon ve sekreterlik hem sağlık kurumları işletmeciliğine gelen birinci sınıf öğrencilerimiz arasında inşallah sizler de yer alırsınız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum hepinize. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.